Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlerle beraber Shadow Fight 4 Arena'da Fight Pass'ı fullledim ve onunla karşınızdayım. Yeni sezonda, bugün video izlediğiniz gün yeni sezonun ilk günü olacak ve Hujo'nun gelecek. Hujo ile ilgili videonun devamında ona bakarız. Çünkü videoyu ben bir gün öncesinde son gün çekiyorum. Ayın 31'inde. Gördüğünüz üzere Fight Pass'ın son günü. 6 saat kaldı. Yani şöyle bir şey var. Kasmak için daha bilet yani şeyler var, görevler var ama ben uğraşmak istemiyorum artık. Bu arada hikayede artık hikayelere de bağlamışlar görevleri. Günlük görevler 4 tane çıkıyor ya. Bir tanesi hikayeye bağlıyorlar. Burada gördüğünüz gibi yine hikayeye bağlıyorlar. Sürekli bağlayıp duruyorlar. 4 turda ilk vuruşu yap diyor. Onu geç. Ya bu dövüşlere girmek istemiyorum. Son ikisini 200 mücevher verip almayı düşünüyorum. Bu arada ben yükselt özelliğini buradan yapmadım. Bir aylık üyelik oldum. Galiba onunla ilgili kısa bir video çektim ya. Hatırlamıyorum ama onu belki çektiysem videonun başına koyarım. Şimdi tümünü al özelliği geldi. Çok iyi oldu. Şimdi en başa dönmek istiyorum. En başa dönük sadece sandıkları açmak istiyorum. Epik sandıkları veya da kartları açmak istiyorum. Yani epik veya da destansı. Şunu bir açalım bakalım en baştan. Geç diyelim bakalım bize sandıktan ne çıkacak. Şöyle hızlı hızlı yapalım çünkü çok şey var. Şimdi ben kartlarda şunu fark ettim. Gördüğünüz gibi efsanevi kartta iki çeşit var. Bir görüyorsunuz şuradaki destansı dedi ama o morlu olan. Normal kart gibi gözükürse normal kartlar karakterin seviyesini artlatıyor. Diğer kartlarsa ortası farklı nokta olmayan, işaret olmayanlar da karakterin özelliğini açıyormuş. Ben onu biraz geç fark ettim. Hepsi bir oluyor sanıyordum ama kart sistemleri biraz değişik. Neyse şunları açmaya gerek var mı? 10 tane direkt karakter kart. Bunlar değil. Bunlara geçelim bakalım ne çıkacak buradan. Hujo kartı çıktı. Bu nadir kartlara bakıyoruz ama bir de destansıya bakalım. Destansı Lynx geldi. Yeni bakalım bugün bir karakter açabilecek miyiz? Geçen bayağı kart şey açmıştık yani. Yeni karakterler açmıştık. Onlar büyük sandıklarda çıkıyor yani. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Şöyle buraya geç. Özelliği alalım. Aslında bunları en son şey yapabiliriz. Bu sandıklardan galiba iyi bir şey çıkmıyor. Şu sandıkları açmaya gerek yok. Şunları açalım. Çıkarsa bunlardan bir şeyler çıkıyor. Midnight kartı geldi gördüğünüz üzere. Midnight'ın hatta özellik yükseltme kartı geldi. Ha, birini seçmemi istiyor. Rastgele seçeyim, şu anda okumaya geçmeyeceğim. Geç. Geç. Evet, bu şekilde devam. Alttakine bakalım neler çıkacak. Geç diyelim. Tekrar geç. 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 Evet, özellik kartları geldi sürekli. Yani özelliklerini açmak için.
Şimdi şuna geç diyelim. Buna direkt zaten geçti. Galiba bizim şu sandıkları bulmamız lazım. O sandıklarda güzel şeyler çıkıyor. Şöyle devam diyelim. Var mı başka bir şey? Ha şu sandıkta açalım bir. Bu sandıkta pat diye geçti. Şu sandığa geldim. Geldik. Geldim değil. Şimdi bu karakter şeyi veriyor galiba. Özelliğini açmak için kartlar veriyor. Ya, üyeyiz o kadar da şey veriyorsun ya. Bu arada kasabı seviye atlama kartı evet geldi, güzel. Kasabı seviye atlatacağız. Atlatabileceğiz ama altın sıkıntı. Altına bu arada K şeklinde geçmişler artık. Geç diyelim. Aa, Yunlin'i açtım. Paylaş diyeceğim. Ya geri butonuna basacağım. O alıyordum genelde. Bakalım. Aynen 20 pardon 10 demişim. Yunlin'i açtım, güzel. Karakter açmam güzel oldu. Şunu açalım bakalım bir. Buradan da bir şey çıkacak mı? Al diyelim. Var mı başka bir şey? Burada güzel bir sandık varmış. Şu sandığı deneyelim bir de. Devam. Yunlin'in kartları geliyor bu arada. Seviye atlama kartları. Onları geç. Şunu açalım. Şöyle geç. Önceden teker teker hepsine basmak zorundaydık. Artık tümünü al özelliği geldiği için basmak zorunda değiliz. Yunlin'in karakter özellik kartları da geldi bu arada. Kardeş, Yunlin yine gelmiş 3 tane. Şimdi bunlarda bir şey yoktur. Şöyle geç, geç. Şunlarda ne var? Midnight'çı mısın dostum sen? Ha gerçi bu Midnight şey etkinliği mi? Yok Midnight yok lan, kafam yandı şu an. Neyse şeydi. Midnight değildi ya. Adını unuttum karakterin bak şimdi. Al. Şunu açalım. 10 tane. Kardeş Azuma çılgınlığım var. Sürekli Azuma Azuma Azuma. Şunu bir geç. Havai fişekler. Şimdi devam devam devam. Var mı burada güzel sandık? Şunları açalım bakalım. İmparator. Artıkinde yeni Midnight. Hacı yani hep Midnight Midnight. Silah. Silahla ilgili. Silah olan sandıklar genelde hep silahla ilgili şeyler veriyor. Ağzını kıracağım Azuma'nın da ama ya. Başka kim karakter yok gibi oyunda. Azuma da Azuma. Geçen bayağı karakter açmıştık ama bugün galiba şansımız yaver gitmiyor gibi. Karakterler açamıyoruz gibi ama bakalım daha açılmayan sandıklar var. Kasaba bu arada yeni şeyini açtık. Özelliğini açtık. Şeytanın etini alalım bakalım bir. Hacı bir kere Azuma vermezsen şaşacağım. Bir kere Azuma vermezsen şaşacağım ha. İmparator. Şey ne? Aynen İmparator. Yine Azuma verdi. Hacı Azuma'yı fullleyeceğiz biz ha. Şunu da açalım. Geç diyelim.
Aa, evet, Azuma yok. Özellikle baktım Azuma var mı diye. Kasabı iyi severim. Kasaptan sürekli veriyor seviye arttırmak için. Şuna alamıyoruz. Bir saniye şuradan 70'e kadar yükselt diyelim. Ve şu sandığı açalım. Yunlin'in bir özelliğini açtık. Ay ışığı. Ay, şunu al diyelim. Aa, İmparatorun da dehşet, vahşi patlama. Azuma yine geldi. Al diyelim. Kaldı mı? En sonunda bir silah şeyi kaldı. Ama bu silah gibi. Yo, bu silah değilmiş galiba. Şimdi şurada Yukka. Yukka'yı aldık. Yukka'nın şeyi de geldi gördüğünüz gibi. Şimdi geri kalanı tümünü al diyelim. Gördüğünüz gibi burada tümünü al butonuna alınca hepsi bu şekilde geç diyelim. Bu şekilde liste halinde tüm kartlar. Oo, görüyorsunuz 5 tane neydi? Şöyle üstüne dokununca bir ismi çıksa güzeldi. Adını unutuyorum ya Marcus'un. Gördüğünüz gibi her birinden oha Shank'in aha açıldı be. Shank'in bir sürü kartı geldi ve bu arada oraya gitti. Detaylıca bakamıyoruz artık. Shank ulan hepsine baksaydık iyiydi ve ben öyle açılacağını beklemiyordum. Yeni karakter Yunlin'in de bura maratonu geldi. Ben maratonları kasmıyorum. Oyunu sadece görevler oynayıp çıkıyorum. O da zaten yapay zeka ile oynuyorum. Bazen dereceli maçlar geliyor. O zaman şey yapıyorum. Şimdi detaylara bir girelim. Bu kıza bir özelleştirme gelmiş. Silahına gelmiş galiba. Önceki beyazlı uyumlu ama mor da bir fena değil. Mor da uyumlu. Mor omuz detayındaki aslında şey diyor. Mor da uyumlu. Ama bana sorarsan beyaz daha güzel. Geç. Şimdi başka ne var? Hujo'nun bu şeyi geliyor bu arada. Özelleştirmede görebiliyor muyuz? Hujo'nun yeni bir kostümü geliyor. Şimdi Hujo silah normalde bu şekil. Ha, standartından tamam, standartından değişikse kuşanalım. Bir aylık olduğu için üyelik büyük ihtimal bir ay boyunca oyundaki, yani önümüzdeki aydaki şeye de sahip olacağım yani sete de. Bu arada Yukka biraz zayıflamış, burada görüyorsunuz bakın. Pat. Kuşan. Bu daha güzel yani. Silahını da değiştirelim. Silah da biraz ağız kısmı değişiyor gördüğünüz üzere. Daha güzel bir silah oluyor. Az şeye benziyor ha, bu yıldız takipçisi seti vardı ya, onun silahına bayağı benziyor. Benzemiş yani. O kadar Midnight kartı geldi. Bakalım özelleştirme ne gelmiş. Özelleştirme videosuna bir bakalım. Şimdi videoda gördüğünüz üzere oha.
Bir daha izleyelim. Kardeş flash çakması sezdim bir. Şimdi çok bastım gittik. Başka ne var? Bunun geçen ayki şeyi vermişti zaten. Gördüğünüz üzere bu kostümü vermişti geçen ay. Şimdi burada bir video daha varmış. Bir açalım bakalım mı? Ha, güzel. Şimdi neydi? O giriş efektler galiba. Deminki flash gibi geliş de. Çıkmayan 4 karakter var gördüğünüz üzere. Bir şey diyecek gibiydim ama aklıma gelmedi şu anda. Özelleştirmeye bir girelim. Bir şey diyeceğim. Bu maymun kralın bu özellikleri niye garip garip? Orijinal halinden çıkınca biraz garip geldi. Buna bakalım. Ha, ben short'ta paylaşacaktım bu yeni sezon pasını. Ama paylaşma fırsatım olmadı. Bu videoyu da bir gün geç paylaşacağım zaten. Şimdi herhangi bir şey kaldı mı? Başka da bir şey kalmadı galiba açmadığımız. Ha, yeni sezona videonun devamında yeni sezona da bir göz atarız. Evet, yeni sezon geldi. Sezonlar diyelim. Bunları teklifleri geçeceğim. Şimdi burada kampanyalar kardeş izleye bizi yönlendirip durma. Yunlin'i açtığımız için Yunlin'in 1000 taşa gördüğünüz gibi taş ne ya? Yok mücevhere. Kardeş başka oyunlarda adı farklı olunca insanın beyni karışıyor. Bu arada kasabın kartı. Abi bir dakika, ben Sergey'in istiyorum ama Sergey'in kartları yok burada. Şey kartları bakın, ortası nokta gibi olan değil de sağdaki gibi kartlar olursa daha güzel özel yetenekleri açıyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir kostümü gelmiş Maymun Kral. Bu kostümü direkt görebiliyor olsak güzeldi. Bu sezon mücadelenize göre geliyor. Benim 2100 var. Tabii geçen sezon ben oynadım ama niye göre? Kupaya göre, sezon kupasına göre veriyor galiba. Burada Zümrüt kancası diye bir şey daha var. Güzel ödüller gelmiş yeni sezon. Şimdi Yunlin 73 TL'ye satılıyor. 15 tane kart ve 10 tane de yetenek kartı şeklinde Yunlin satışa çıkmış. Şimdi ana menüye bir dönelim. Şimdi demin Fight Pass 70'te gözüktüydü. Ben de ne oluyor dedim. Aa, tekrar Kibo geri gelmiş. Kibo değil de şu anahtar 1 olduğu zaman basmayı düşünüyorum anahtarlarımı. Şu an çünkü basarsam yeter mi? 10 yetmez. 20 tane olması lazım. Ama gerek yok. Ben onlara ihtiyacım yok. Ben bir ara birli geldiydi. Birli olsa bir de şansımı denemek isterim. Şimdi birinci sandığı direkt açabiliyoruz. Seviye 1'den başlıyor. Ha, zaten evet. Şimdi ödüller nedir diye bakacak olursak gördüğünüz gibi şöyle bir zafer pozu var. Başka pozlar var mı? Burada bir lejyon numarası varmış. Sezon duruş Kate. Sezonluk duruş Kate duruşu varmış gördüğünüz üzere. Başka bir şeyler var mı burada? Bu sezon, yani geçen sezon diyeyim daha doğrusu, iyi şeyler çıkmadı yani sandıklardan. Öncekinde 2-3 tane karakter açabilirken bu sefer sadece Yunlin'i açabilmiştik zaten. Yunlin'in gördüğünüz gibi sezonluk zafer pozu Yunlin.
Yunlin'in gördüğünüz gibi bu şekilde. Yunlin nasılmış bilmiyorum. Bir denemek isterim ama bu videoda oynanış olmayacak. Sadece bir nevi sandık açılışı falan oldu. Ha, bu arada şurada geride yani şöyle bir emoji daha varmış. Sus emojisi. Şöyle yavaştan değil de biraz hızlanayım. Ha, güle güle. Spider-Man'e gönderme var hacı. Bildiğin Spider-Man. Bakın tekrar izleyin. Zafer pozunu şöyle yapalım. Tam ortada olsun. Bakın burada bombayı atıyor. Bu hareket Spider-Man hareketi gibi geldi bana. Artık gitmesi var ya, Spider-Man andırdı bende. Şimdi bu sezon bizi tabii şey kaçıyor. Geçen sezon şey vardı. Yukka'nın kostümü vardı. Bu sezon tabii Hujo geliyor. Hujo fragmanda gördüğümde o Hujo bayağı boyalar moyalar silmiş. Karizmatik bir hal almış. Bunu göremiyoruz galiba. Hujo'nun direkt üstünde görmek istiyordum. Görevler artık sezon başından beri hepsi açık olması lazım. 4 kez başarılı saldırı mı? Bu özele yeni karakter açarsanız çıkıyor, onu söyleyeyim. Yeni karakter açmadığınız sürece bu özel çıkmıyor. Geçen sezon iki tane vardı burada özel karakter görevleri. Bu sefer bir tane olacak yeni karakter olduğu için. Şimdi bazı görevleri açık gördüğünüz gibi bu sefer iyi kasacağım. Yani daha rahat kasacağım. Ayın 29-28'ine kadar bu pası bitirmem lazım. Çünkü o zaman üyelik bitiyor. Bittiği zaman üyeliği iptal ettirmem lazım. Bir sonraki ay yine üyesiz bir şekilde kasıp bir sonraki ayın sonlarına doğru üyeliği alacağım. Böylelikle 2 ay beraber ücretsize getiriyorsunuz. Bu arada yükselt butonu vardı. Hani burada ya üyelik var bir de. Üyelikten yaparsanız 2 ayı birden alıyorsunuz zaten. Hujo gördüğünüz üzere bu şekildeydi. Hatta özelleştirmeye girelim bir. Özelleştirmede Hujo'nun ilk geliş hali. İlk geldiğinde Hujo'yu çok sevmiştik ama sonraya doğru şöyle bakınca Hujo'nun yeni yeni özellikleri çıkınca yani bu çirkin. Yani bu da çirkin. Palyonço gibi bu ne? Ama burada çok karizmatik. Yani burada da boyalı ama burada çok karizmatik hacı ya. Adam bildiğin şey gibi ya. Sinema aktör, film oyuncusu gibi ya. Bana bir tane bir oyuncu vardı. Onu hatırlatır gibi oldu ama şu an adı aklıma gelmedi ama onu hatırlattı cidden. Az kilolu. Yani bu biraz fazla kilolu gözüküyor ama göbeği falan var. Bu şekilde Hujo'nun yeni kostümü, yeni şeyi de güzel olacağını düşünüyorum. Bende farklı kostümler var mı? Şöyle bir göz atalım. Şimdi sezondan şöyle bir hızlıca geçecek olsak. Sergey'i ben yükseltmek istiyorum. Bakalım 70 tane kart bulmam lazım. Bu arada özel yeteneği bir tane, iki tane daha açılmayan özel yetenek var. Çıkmıyor hacı o kartlar ya. Sergey hariç hepsini veriyor. Sergey'in çıkmıyor. Böyle bir gariplik var. Marcus'un da şu an yok ama gördüğünüz gibi Kibo'nun var. Bunun da var mıydı ya? Yok, hatırlamıyorum ama yok galiba o zaman.
Gördüğünüz gibi ama Yukko çok güzel oldu ya. Bence en güzel setler arasında, yani Yukko'nun en güzel setler arasındaki en güzel seti diyebilirim bence. Mesela burada biraz daha zayıflamış oluyor. Bence en güzel bu ya. Yeni gelenler her zaman daha güzel oluyor ya. Kibo'nunku da en güzel set kostümü, bir bakalım bir. Bu standarttı. Bu zaten standartın değiştirilmiş versiyonu gibi. Burada gözü şey, burada da şey ama burada biraz daha saçı falan havalı duruyor. Sadece kostüm biraz bozuyor. Bu kostüm şu açıklıklar olmasa efsanevi yani, neredeyse çok güzel yani demek istedim. Başka şöyle bir hızlıca bir bakalım. Ujo'ya yeni kostüm geliyor. Buna zaten basit bir kostümü açmıştık. Başka ha bu kostüm. Bu kostüm de çok güzel ya. Bir tane film vardı ya da bir uzaylı şeyini andırıyor yani. İzlediyseniz eski zamanlardaki ya bir filmdeki şeyi andırıyor ama tam çıkartamadım şu anda yine. Lynx'in bence en güzel seti bu mu diyelim. Bu bakalım bir. Ben bu halini istemedim çünkü dekolte var gördüğünüz üzere. Bak bunda da dekolte var. Bu beyaz hali de güzel. Siyah hali bence daha güzel. Ninja. Lynx dediğin ninja hacı. Ninja adamın şeyli kostümü olur. Havalı kostüm olur. Kasabın şu an kostümü yok. Yunlin'e ben sadece dokunmak istiyordum ama dostum niye açılmaya gittin? Çıkmayan 4 tane karakter var. Detaylara bir girelim. Yunlin'in fener tutuşu var gibi. Özelliğe girelim. Yunlin'in şöyle bir kostüm varmış. Şu anda bu kostüm şu anda kullanılmıyor. Daha yani bir etkinlikte Yunlin'in gelişine gelmiş. Ya zaten aynı kostümü renk değiştirerek sunuyorlar. Beyaz hali daha güzel gibi. Ama morlu da güzel gibi. Zaten ilerleyen zamanda Yunlin tuttuysa güzel bir kostüm gelir ama bir sonraki ay kim gelecek acaba merak ediyorum. Artık şu güzel bir kostüm bekliyorum yani bir karakter ama hangisine gelir bilmiyorum. Bir erkek karakter olabilir. Ama güzel bir karakter. Aslında Sergey'e gelse güzel olabilir. Özelleştirmeden Sergey'in kostümlerine bir bakayım bir. Sergey şu kostümü de güzel ya. Bana cidden var ya Thor ya. Oğlum bu Thor şeydeki Ragnar şey, hangi Thor'du? Bu God of War'daki Thor var ya. Aynı o şekil. Çekişleri de bu arada değiştirebiliyordu galiba. Bir bakalım bir çekişlere. Shadow Fight 3'te bir çekiş gördüm. Çok hoşuma gittiydi. Bu zaten Ragnarok diye bir film vardı. Oradaki çekice çok benziyor. Dizi pardon. Film değil. Ragnarok. Thor'un filminde karıştırmayın. Farklı Ragnarok. Evet bu çekiç Shadow Fight 3'te de vardı. Bu çekiç de 3'te var mıydı ya? Burada mı gördüm ya? 3'te mi gördüm? Burada gördüm galiba. Bu çekiç de çok hoşuma gitti. Zaten güzel. Evet. Yavaştan bir videomuzun sonuna gelen, eksik bir şey yok galiba. Olanı olmayanı gösterdim sizlere. Neyse yavaştan bir videomuzun sonuna gelen, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay.